Avrupa'dayım. Çok uzun süreden beri buradayım. Ve ben şu anda herhangi bir ülkeye iltica etmedim. Ve ben şu anda herhangi bir yerde çalışmıyorum. Ya da çalışıyorum ama sigortam yok diyen arkadaşlar, bakın beni çok iyi dinleyin. Bu çok önemli bir video. Lütfen ve lütfen Türkiye'deki yakınlarınız ya da bir Türk banka hesabı kullanıyorsanız 30 bin euroluk seyahat sigortasını yapmayı unutmayın. Seyahat sigortasını yapmak için ille de Schengen vizenizin olmasına gerek yok. Çünkü Schengen vize müracaatında 30 bin euroluk seyahat sağlık sigortası istiyorlar. Neden istiyorlar? Çünkü Avrupa'da turist olarak herhangi bir şey başına gelirse sağlık hizmetlerin karşılansın diye. Ama daha Schengen vizen yoktu. Ama sen sigortanı yaptırabilmiştin. O zaman bu ne anlama geliyor? 30 bin euroluk sağlık sigortasını yaptırdığınız zaman Avrupa'da kolunuz, bacağınızın kırılması, kalp krizi geçirmeniz, bir ameliyat olmanız gereken durumda en azından havada ve boşlukta kalmamış olursunuz. Mutlaka ve mutlaka bu durumda olan arkadaşların Türkiye'deki tanıdıkları aracılığıyla ya da bir Türk bankası uygulaması kullanıyorsanız 30 bin euroluk Avrupa'da geçerli seyahat sağlık sigortası yaptırmayı unutmayın. Avrupa'da değil de farklı ülkede olan arkadaşlar, dünyanın her neresinde olursanız olun, ödeyeceğiniz 2, 3, 5 bin lirayla en azından kendinize 30 bin euroluk bir seyahat sağlık sigortası yaptırabilirsiniz. Ve bu seyahat sağlık sigortasıyla başınıza gelebilecek kötü olaylarda kendinizi bir güvenceye alabilirsiniz. Unutmayın, her sağlıklı insan her an bir özürlü adayı olabileceği gibi yarın merdivenlerden inerken ya da yolda yürürken başınıza ne geleceğini bilmiyorsunuz. Zaten ailenizin de böyle bir durumu yoktur. Size burada bir de ameliyat masraflarını karşılayacak şekilde lütfen bu özel seyahat sağlık sigortasını yaptırmayı unutmayın. En azından başınıza gelebilecek ameliyatlık durumlar ya da acil durumlarda her ne kadar kaçak olursanız olun, her ne kadar sigortanız olmasa olmasın ya da azil bile olmasanız, şu an mülteci bile değilseniz çocuklarınızı ve kendinizi güvence altına almayı unutmayın. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.